Merhaba arkadaşlar. Birinci sorumuzda eşit kare bölmeli düzlemde bulunan K L M vektörleri şekildeki gibi verilmiştir. K ve L, K ve M, L ve M vektörlerinin toplamlarının büyüklükleri sırasıyla R bir, R iki, R üç ise bunlar arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar burada ucuca ekleme yöntemini kullanabiliriz. K'nın ucuna L'yi ekleyelim. K'nın ucuna L'yi ekleyecek olursak K şu şekilde, L şu şekilde olacak. Daha sonra K ve M'den bahsediyor. K şu şekilde. M de şöyle yukarıya doğru arkadaşlar. Yukarıya çapraza. L ve M'de ise L şöyle, M de bunun ucuna çapraz bir şekilde eklensin. Ve burada baktığımızda başlangıç noktasından bitiş noktasına bu R bir'dir, bir birimdir. Diğeri R iki'dir, o da bir birim büyüklüktedir. Ancak L ve M vektörlerinin bileşkesine baktığımda bu R üç iki birim şeklinde gelir arkadaşlar. Cevabımız da C şıkkı şeklinde gelmiş olur. İkinci soruya geldiğimizde yatay sürtünmesiz düzlemde birbirine iple bağlı K, L, M cisimleri F kuvvetiyle yere paralel bir şekilde çekilmektedir. İp gerilmeleri otuz Newton, kırk Newton ve F kuvveti altmış Newton'dur. Buna göre K, L ve M cisimlerinin kütleleri sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiş olabilir? Arkadaşlar F net eşittir M toplam çarpı A sistem şeklindedir ve her birinin ivmesi birbirine bağlı olduğu için, aynı hat üzerinde oldukları için her birinin ivmesi A kadardır arkadaşlar. E o zaman otuz Newton'luk kuvvet A çarpı M K şeklinde gelir. kırk Newton'luk ip gerilmesi ise arkadaşlar hem K'yı çeker hem de L'yi çeker. Bu nedenle A çarpı M K artı M L şeklinde bakarım.
altmış Newton'luk kuvvetse arkadaşlar A çarpı M K artı M L artı M M şeklinde kütlelerin tamamını çeker. Bu nedenle şöyle bir baktığımda otuz Newton'luk kuvvet için üç M kütlelik bir cismi çekebilir. kırk Newton'luk ip gerilmesi ise arkasındaki kalan toplam kütleyi çekecek. M gibi bir kütle getirebilirim buraya. altmış Newton'da arkadaşlar tamamını çekecek. E, o zaman buraya da iki M gibi bir kütle getirebilirim. Cevabımız E şıkkı şeklinde gelmiş olur. Arkadaşlar üçüncü soruya geldiğimizde düşey kesiti verilen yolun yalnızca K L noktaları arası sürtünmelidir. Ve sürtünme katsayısı sürtünme kuvveti sabit olup iki Newton şeklindedir. Arkadaşlar fırlatılmış olan cismimizin K L bölümünü geçerken o bölümde harcanacak enerji, sürtünmeye gidecek enerjiyi bulalım arkadaşlar. F çarpı F S çarpı X şeklinde gelecektir. Sürtünme kuvvetim iki Newton'muş. beş metre boyunca sürüklenme meydana geliyorsa sürtünmeye harcanan enerji on jüllük bir enerji sürtünmeye harcandı arkadaşlar. Bu cisim yukarı çıkarken de kinetik enerjisinden bir potansiyel enerjiye geçiş gerçekleşecek. Şurada da benim enerjim M G H'a gidecek arkadaşlar. O zaman potansiyele harcanacak enerji olan, yani potansiyel, potansiyel enerjiye dönüşecek olan enerjiye bakalım. Buradan baktığımızda cismimizin kütlesi iki kilogrammış arkadaşlar. iki çarpı on çarpı beş şeklinde geldi. Buradan da potansiyele geçecek olan enerji yüz jül şeklinde gelmiş oldu. Benim elimdeki cismimin ilk kinetik enerjisi E ilk bir bölü iki M V kare şeklindedir. O zaman buradan bir bölü iki çarpı iki çarpı hızımızın karesi de dört yüz yapıyor.
İlk enerjim dört yüz jülmüş arkadaşlar. Ben dört yüz jülün içinden sürtünmeye on jül, potansiyel enerjiye geçişe cisim yukarı yükseleceği için oraya da yüz jül bir harcama yapacağım. Ve böyle, böyle bir durumda E sona bakalım. Kinetik enerji için bakıyorum arkadaşlar. E son eşittir dört yüzden yüzü ve onu düşeceğim. E sonda iki yüz doksan jüllük bir enerji gelecek. Arkadaşlar iki yüz doksan jüllük enerjim de yaya aktarılacak en son. E, yaya aktarılacak olan enerji o zaman iki yüz doksan eşittir bir bölü iki K x kare şeklinde yaklaşırım. iki yüz doksan ya da beş yüz seksen ikiyi karşı tarafa gönderdim. K da beş yüz seksendi çarpı x kare şeklinde gelir. Buradan da sadeleştirmemizi yaptığımızda x eşittir bir metrelik bir sıkışmadan bahsederim arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı şeklinde gelmiş olur. Dördüncü soruya geldiğimizde arkadaşlar, sabit hızla hareket eden kamyonun kasasından bir cisim düşüyor. Buna göre kamyona ait niceliklerden hangileri değişmez? Arkadaşlar kutu burada düşerken kendi halinde düşmüştür. Bir fırlatılma söz konusu değildir. Hani bunu bir patlama gibi düşünmeyin. Bir itme söz konusu değildir. Ve sabit hızla giderken bu kutu buradan düşmüşse eğer arkadaşlar, kamyonun momentumunda yani hızında bir değişiklik olmaz. Değişmez. Eğer ki kamyona ait veriden bahsediyorsa M kamyon sabittir. O zaman M kamyon sabitse arkadaşlar momentumda da bir değişiklik olmaz. Yük azalmış olabilir ama sadece kamyona ait dediği için bu şekilde hareket ediyorum. Yoksa kasanın içinde bir kargo kamyonu olmuş olsa bu kasanın içinde geri kalan bütün cisimlerle düşündüğümüzde momentumda bir azalma söz konusu olabilirdi. Çünkü biz aynı sabit hızla giderken kütle kaybetmiş olacaktık. Ancak sadece kamyona ait dediği için momentumunda bir değişiklik olmaz. Ve yine kamyona ait verilerden bahsetmeye kalkarsam arkadaşlar kamyonun kütlesi de değişmedi, hızı da değişmedi. Bu nedenle kinetik enerjisi de değişmez arkadaşlar.
Beşinci soruya geldiğimizde eşit bölmeli homojen çubuklar ile cisimler şekil bir, iki ve üçteki gibi tutulmaktadır. Hangi sistem serbest bırakılırsa verilen konumda dengede kalabilir? Arkadaşlar çubuklara ağırlıksız falan dememiş. O zaman çubuğun ağırlığını buradan aşağıya indireyim. Evet, bu sistem bu taraftan çekiliyor ve çubuğun ağırlığı sayesinde sağ tarafa da dön, saat yönünde döndürülmeye çalışılıyor. Destekler mevcut. Burada dengede kalabilir arkadaşlar. Birinci şekilde sıkıntı yoktur. İkinci sistemde arkadaşlar çubuğun ağırlığı aşağıya doğrudur. Ancak şöyle bir durum var. Buradaki desteğe yapıştırılmamışsa bu eğer, bu dengede kalamaz. Bu çubuk aşağıya düşer arkadaşlar. Üçüncü şekle baktığımızda çubuğun ağırlığı bu tarafa doğru. Eğer ki cismin kütlesi ağır gelmeye kalkacak olursa üst taraftan destekleme sağlanır. Bu da dengede kalabilir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı şeklinde gelmiş olur. Arkadaşlar altıncı soruda sürtünmesiz yatay düzlemde V hızıyla E elektrik alanına paralel fırlatılan K L M cisimlerinin yükleri sırasıyla artı, eksi ve nötrdür. Arkadaşlar elektrik alan bir tarafa doğruyken artı Q yüküne etki eden elektriksel kuvvet elektrik alanla aynı yönlüdür ve Q çarpı E şeklindedir. O zaman ben K cismi için bir F E'den bahsederim. Eksi yük içinse ters yönde bir F elektrikselden bahsederim. Nötr olan cisimde ise F sıfırdır arkadaşlar. O zaman K cismi hızlanır. Çünkü ilerleme doğrultusunda, ilerleme yönünde bir de elektriksel kuvvet alıyor. K cismi düzgün hızlanan hareket yapar. Doğrudur arkadaşlar. İkinci yargıya baktığımızda L cismi düzgün hızlanan hareket yapar. Hayır arkadaşlar, L cismi ilk önce yavaşlar, durur ve ters yönde hızlanabilir. Bu ifade yanlıştır. Üçüncü yargıya baktığımızda M cismi düzgün yavaşlayan hareket yapar diyor. Arkadaşlar bu da yanlıştır. Çünkü net kuvvetim sıfırsa sabit hızlı hareket yapar.
Cevabımız A şıkkı şeklinde gelmiş olur. Yedinci soruya geldiğimizde sayfa düzleminde bulunan üzerinden I akımı geçen K, L ve M telleri sayfa düzleminden içeri doğru düzgün B manyetik alanlı bölgeye şekildeki gibi yerleştiriliyor. Teller birbirini etkilemeyecek kadar uzakta olup hangi tellere manyetik kuvvet etki eder? Arkadaşlar bir tele ya da bir yüke manyetik kuvvet etki edebilmesi için manyetik alana dik giriş yapması gerekir. Yüklü parçacığın ya da akımın. Yani o zaman burada B sayfa düzleminden içeri doğruysa, yani en azından Z ekseni üzerindeyse, benim kullanacağım akım taşıyan telimin X Y düzleminde olması yeterlidir böyle bir durumda. Yani K şöyle olabilir, şöyle olabilir ve her durumda dik giriş yapmış sayılır arkadaşlar. Ancak M'ye baktığımda ise M, M için şöyle sağ tarafından bir göz koyalım arkadaşlar. Bu gözün baktığı açıya göre bakacak olursak buradan sağ tarafa doğru bir B'den bahsederim. Sol tarafa doğru bir i'den bahsederim. M teli için. O nedenle M'ye herhangi bir şekilde manyetik kuvvet etki edemez. Cevabımız K ve L şeklinde gelir. Sekizinci soruda düşey düzlemde ipin ucuna bağlı bir cisim O merkezli çembersel yörüngede sabit büyüklükteki hızla döndürülüyor. Arkadaşlar sabit büyüklükteki hızla döndürülüyor. Yani bir bakıma düzgün çembersel hareketten bahsediyorum. Cisim K, L ve M noktalarından geçerken merkezcil kuvvetlerin büyüklükleri sırasıyla F K, F L, F M oluyor İse bunlar arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar bana direkt merkezcil kuvvetlerin büyüklüklerinden bahsetmiş. Yani bir cismi düşeyde çeviriyor olabilir ama yukarıdan geçerken ip gerginliğinden falan bahsetmemiş. Sadece merkezcil kuvvetlerden bahsettiğine göre F merkezcilde M V kare bölü R şeklinde geleceği için Her yerdeki merkezcil kuvvetim birbirine eşittir arkadaşlar. Yani şurada bir F'ten bahsederim, şurada bir F'ten bahsederim, şurada da bir F'ten bahsederim. Şu olabilir. Hocam K noktası, K cismi K noktasından geçerken cisim M G aşağıya doğrudur dersin. Eyvallah, kabul. Bunu bir ip gerilmesi çeker. Ancak dışarıya savrulma eğilimiyle F merkezcil kuvvetine ben ekstradan M G'yi ilave ettiğimde, hani T K dediğimde F merkezcil artı M G şeklinde yaklaşabilirsin. Ancak ancak F merkezcil her yerde aynıdır. Gözünüzden kaçırmamanızı istiyorum arkadaşlar. Dokuzuncu soruya geldiğimizde A ve B gezegenleri bir yıldız etrafında şekilde belirtilen yörüngelerde dolanmaktadır. A ve B gezegenlerinin kütleleri sırasıyla iki M, M. Dolanım hızları V A, V B ise şekilde verilen an, şekilde verilen anda gezegenlere ait niceliklerden hangileri A gezegeni için daha büyüktür? Arkadaşlar şöyle bir durum vardır. Ben bu sisteme baktığımda sadece bu bölgeyi görüyorum. En azından şunu biliyorum. Şurası R A diyeyim. Şurası R B diyeyim. Yani B gezegeni daha dışarıda dolanıyor. Ve Kepler'in üçüncü yasasına göre arkadaşlar bu gezegenlerin dolanım yarıçaplarının küplerinin periyotlarına oranının karesine oranı arkadaşlar birbirine eşittir. Ve buradan çıkaracağım sonuç arkadaşlar, dışarıdaki gezegen arkadaşlar, yani B'den bahsediyorum. Dışarıdaki gezegenin periyodu arkadaşlar daha büyük gelir. Bir saniye, ufak bir düzeltme yapıyorum. Dışarıdaki gezegenin evet evet periyodu daha büyük gelir ve periyodu büyük olan T B'nin karesi büyüktür T A'nın karesi. Buradan da T B büyüktür T A.
Bu noktada da baktığımda, dolanım frekanslarına baktığımda F A büyüktür F B şeklinde gelir. Yani içerideki gezegen çok daha hızlı bir frekansta turlama gerçekleştirir. Üçüncü yargı doğru gelir arkadaşlar. Ha, bunun dışında baktığımızda ben yarıçaplarının tam oranlarını bilmediğim için potansiyel enerji hakkında bir şey söyleyemem. Kinetik enerji hakkında da bir şey söyleyemem arkadaşlar. O zaman cevabımız A şıkkı şeklinde gelmiş olur. Gelelim onuncu soruya. Bir fotosel devrede katot metalindeki elektronların bağlanma enerjisi on elektron volt olup on elektron volt olup bu metale enerjisi on iki elektron volt olan fotonlar gönderiliyor. O zaman arkadaşlar ben normalde şunu beklerim. E foton dediğim ifade E bağlanma artı E kinetik şeklindedir. Yani fotoelektronların kinetik enerjisiyle bağlanma enerjisini topladığımızda ben fotonun enerjisini elde ederim. O zaman E foton on iki elektron volt, bağlanma enerjisi on elektron volt. Fotoelektrona kalacak olan enerji o zaman iki elektron voltluk bir kinetik enerjiyle sistemden çıkmasını bekleyeceğim. Ancak buradaki pilime baktığım zaman arkadaşlar anot levhası eksi yükle yüklenmiştir ve üzerine doğru gelmekte olan iki elektron volt enerjili iki elektron volt enerjili elektronları burada üç voltluk bir durdurucu gerilimden bahsederim. O zaman ben iki elektron volttan üç elektron voltu düştüğümde hani bu şu anlama gelir. Sonuç şudur arkadaşlar. Hani hocam eksi bir elektron volt mu? Hayır. Sonuç kopan fotoelektronlar kopan fotoelektronlar karşı levhaya çarpamaz arkadaşlar. Karşı levhaya çarpamaz. E o zaman zaten geriye püskürtürler ve fotoelektronların kinetik enerjisi sıfır gelmiş olur.
on birinci soruya geldiğimizde özdeş ve aynı fazlı K bir K iki kaynakları ile sabit derinlikli dalga leğeninde üretilen lambda dalga boylu dalgaların oluşturduğu girişim deseninin bir bölümü şekildeki gibidir. P noktası ikinci katar çizgisinde üzeri, ikinci katar çizgisi üzerinde olup kaynaklar arası uzaklık kaç lambdadır? Arkadaşlar kaynaklar arasına D mesafesini verelim. P noktasının merkez doğrusuna olan mesafesine X diyelim ve P noktasının kaynakların orta noktasına olan mesafesine de arkadaşlar L diyelim. Bu sistemde yol farkını bulmak için arkadaşlar ben K iki kaynağına yakın olduğu için şuradan bir çizim alıyorum arkadaşlar. Şöyle morla çizdim. Burada baktığımızda şu parçayla şu parça birbirine eşit olsun ve şurası da benim için delta S yani yol farkı olsun. Ve sistemi burada incelediğimde arkadaşlar sinüs otuz sinüs otuz x bölü L şeklinde gelmiş olur. P noktası da çok uzak bir nokta kabul edilecek olursa arkadaşlar şuraya dik düşmüş olur. Ve şuradaki açısal değerim de şuradan bahsediyorum. Şurası da alfa otuz derece şeklinde gelir. Buradan da delta S bölü D oranımı da eşit olur. Küçük açı yaklaşımı şeklindedir arkadaşlar. Ve burada sinüs otuz bir bölü iki eşittir X bölü L, o da eşittir. Yol farkı delta S dediğimde ikinci katar çizgisinden bahsediyorsam iki lambda şeklinde ifade ederim. Bu da iki lambda bölü D şeklinde gelmiş olur. Buradan D'yi çekecek olursak kaynaklar arası uzaklıktan bahsediyorum. Yani bir bölü iki eşittir iki lambda bölü D şeklinde ifade ederim. D de dört lambda şeklinde çıkmış olur arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı şeklinde gelmiş olur.
on ikinci soruya geldiğimizde arkadaşlar, yukarıda verilen parçacıklardan hangileri bozondur diyor. Arkadaşlar foton bozondur, elektron leptondur, müyon da leptondur. Elimize cevabımız A şıkkı şeklinde gelmiştir. Arkadaşlar bu atom altı parçacıkların, tekrar söylüyorum, bir tablosu mevcut. Bu tablosunu mutlaka aklınızda tutun, tavsiyemdir. En azından hangi parçacığın hangi grupta olduğunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. on üçüncü soruda bir atom yukarıda verilen olayların hangileri ile uyarılabilir diyor. Arkadaşlar atomları birbirine çarpıştırarak atomları uyarabilirsiniz. Atomları ısıttığımızda elektronlarımız üst yörüngelere çıkabilir ve uyarılmış olurlar. Atomlar elektronlarla bombardıman edilerek uyarılabilir arkadaşlar. Ve burada yazmayan bir tane daha ifade, atomlar fotonla da uyarılabilir arkadaşlar. Sorumuzun cevabı E şıkkı şeklinde gelmiş oldu. bir, iki ve üç şeklinde. on dördüncü soruya geldiğimizde X ışınları yardımıyla dokuların kesitlerini görüntülemeye yarayan ve tıp alanında yaygın olarak kullanılan cihazın adı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar A şıkkında M R manyetik rezonanstır. Bu X ışınlarını kullanmaz. B'ye baktığımızda ultrasonsa arkadaşlar ses dalgalarını kullanır. Bu da X ışınlarını kullanmaz. Bilgisayarlı tomografi arkadaşlar, evet bu X ışınlarını kullanarak kesit dokularda kesit görüntüler elde etmeyi başarır. D şıkkında ise arkadaşlar P E T pozitron emisyon tomografisi. Bu da kanser hastalarının tümör noktalarının tespitinde kullanılır arkadaşlar. Kanser hastası olan kişiye radyoaktif bir madde enjekte edilir ve bu madde e, Tümörün olduğu bölgede bir yoğunlaşma gösterir ve burada daha fazla ışıma ortaya çıkar. Yani X ışınlarından bahsetmiyorum bu noktada. Yüksek enerjili e, ultraviyolenin ilerisinde, yani X ışınlarının da ilerisinde bir ışımadan bahsediyorum. Burada ışının yoğunlaştığı yerde o bölgede tümör olduğu tespit edilmiş olur. Bu ifade de gelmez arkadaşlar. L E D de zaten Light Emission Diode, yani bildiğimiz L E D'den bahsederiz. X ışınlarıyla herhangi bir alakası yoktur.